Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün kardeşim Eylül size yaptığımız aktiviteyi anlatacak.
Evet, şimdi bu gördüğünüz şey bir masa gibi gözüküyor. Aslında ilk bir tur, turla bir, bir gösterebilirsin kardeşim. Evet, bu şimdi dört katlı dört katlı battaniyeyle sarılmış bir şey. Bir, bir masa gibi gözüküyor değil mi? Ama aslında bir masa değil.
Bu düşündüğünüzden daha büyük bir şey.
Eğil. Evet, eğil kardeşim. Evet, çok karanlık değil mi? Ama biz sizin için bir sihir yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ışık yandı. Şimdi diğer ışığımızı açalım Zeynep'ciğim. Kardeşim bu değil. Lütfen beyaz ışığı açar mısın?
Tamam.
Evet kardeşim bu. Ama biraz daha yükseltmelisin sanki ışığı.
Tamam.
İşte bu kardeşim. Evet, şimdi bu tanıtacağımız şey ise çok güzel bir şey. Evet, çok gözükmüyor ama evet kardeşim gezdir biraz. Evet, burada gördüğün gibi bütün abur cuburlar, bütün abur cuburlar burada resmen. Ve biz bunları burada yiyeceğiz ama canımız çekmesin diye biz e, videoda yemeyeceğiz.
İlk ben şu hüptriklerle başlayayım. Bunlar çilekli yoğurt aynı zamanda ama dondurulduğunda da dondurmaya dönüşüyor. İkimize özel aynı hüptrikten var. Şöyle göstereyim.
Hüptirik. Hüptirik biraz komik. Yani hüptirik biraz komik bir isim.
Burada ikimizin de yiyebileceği kocaman bir marshmallow var.
Marshmallow. Evet, burada iki tane Kinder sürpriz var. Bunu ben seçtim şunu. Bunu da kardeşim seçti.
Burada jelibon, cips, kağıt helva ve burada özel bir tane, onu da kardeşim tanıtsın.
Evet, bu bir kremini ve tadı çok güzel. Biz bunun kirazlısını seçtik çünkü tadı çok güzel kirazlının. Ve
Aynı zamanda içinde vişne aroması var.
evet, yani vişne aromalı ve kirazlı ve tadı çok güzel. Yani normalde çilekli alacaktık da biz bir kere biz bir kere kardeşimle denemiştik. Neyse, o zaman videoyu daha fazla uzatmadan görüşürüz.